Merhaba, evet siz, tam da siz, şu an beni izleyenler. Sizlere teşekkür etmek istiyorum. Kendinize değer verip bu videoyu izleyip beni onurlandırdığınız için. Takıntılarınızı kendinize sorduğunuz için. Bu takıntım hayatta beni nasıl engelliyor? Nelerden vazgeçmem gerekiyor sorusunu kendinize sorduğunuz için. Siz bu soruyla baş başa kalmışken ben küçük bir hikaye size anlatmak isterim. Evvel zaman içinde Mısır döneminde tanrıçaların çok değişik yetenekleri olduğunu keşfetmişler. Arkamda gördüğünüz gibi herkesin başında değişik semboller olarak yeteneklerini sunuyorlarmış. Evet, şifalandırma. En büyük yeteneği olan aslan kafası takarmış. Aslan kafasını takan Tanrı Çağrı günahlardan korkma yeteneğini insanlara yaymış. Nasıl mı? Çok basit. Öbür dünyanın iki kıta olduğunu, bir taraf siyah, bir taraf beyaz olduğunu ve günah işleyenlerin o siyah tarafında çok korkunç mahluklar arasında yaptıkları günahları kat ve kat yaşayarak yıllarca o mahlukatların arasında kalıp ızdırap içinde son bulacağını ifade edermiş. Mısır halkı günah işlemekten çok korkarmış. Mavi nehir olan dağlar arasındaki suyun, dağlar arasına giden yolun arasındaki dağınık mezarlıklar günahkarlarla dolu olduğu inancındalarmış. Bu günahkarlar günah işledikleri için öldüğünden eminlermiş. Ve tanrıçalar bu inancı o kadar derin bir şekilde insanların genetik organlarına, D N A'larına, inançlarına etiketlemişler ki insanlar ciddi anlamda bunu bir takıntı hale getirmiş. Ve takıntının aslında kendilerine verdikleri korkudan ibaret olduğunun bilincinde olmadan o korkuyla son bulurlarmış. Ve Mavi Nehir'den o dağların arasında bulunan mezarlıkların birisinden olmaktan başka hiçbir şeye fayda etmemiş.